Arkadaşlar selamlar, şu anda iki adet bin iki yüz V P çekilişimiz başladı. Taptaze katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Kanalıma abone olmak, videomuzu beğenmek, yorumlar kısmına mutlaka bir adet normal yorum bırakmak video ile alakalı. Ve Discord'daki çekiliş odasına girerek oradaki emojiye bir defa bastığınız zaman çekilişi otomatikman alınmış oluyorsunuz. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum ve de iyi seyirler.
Ciddi söylüyorum, böyle bir koleksiyon daha önce oyuna gelmemiştir.
Ciddi söylüyorum, böyle bir koleksiyon daha önce gelmemiştir. Mükemmel bir şey.
Mükemmel ötesinde bir şey.
Herkese selamlar arkadaşlar, ben swecy, hepiniz yepyeni bir satın alım videosuna hoş geldiniz. Bugün bildiğiniz gibi Champions iki bin yirmi bir koleksiyonu oyuna eklendi. Bizler de her zaman yapmış olduğumuz gibi bugün sizlerle beraber bu koleksiyonu satın alıp incelemesini yapacağız. Ve şu an yeni başlayan iki adet bin iki yüz V P çekilişine kesinlikle katılmayı unutmayın arkadaşlar. E zaten katılmak için yapmanız gerekenleri baş kısımda anlattım. En azından çekilişten V P kazanırsanız bu koleksiyondan kendinize Vandal veyahut da biraz da V P ekleyip bıçak alabilirsiniz. Ve tabii ki de bununla da kalmadı. Eğer ki arkadaşlar bu videoya iki gün içerisinde bin like gelirse aranızdan iki kişiye Champions koleksiyonunu hediye ediyorum, bilginiz olsun. O yüzden ne yapıyoruz, sizlerden rica ediyorum videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum atmayı unutmuyoruz. Evet, bugün arkadaşlar toplamda sekiz bin V P'mizi çektik. Maalesef biliyorsunuz bir sponsorumuz olmadığı için efendim cebimizden çıktı diyormuşum. Tabii ki de bunlar şaka maka arkadaşlar. Bir kenara şimdi koleksiyona geliyorum. Zaten koleksiyonu sizler biliyorsunuz A'dan Z'ye kadar. Burada bir adet Champions iki bin yirmi bir karambitimiz var. Honda Civic iki bin on beş model gibi isim. Bu ne oğlum böyle ya? Ayrıca Vandal skinimiz var arkadaşlar. Burada benim bayağı hoşuma giden Sage'in oyuncu kartı var. Phoenix'in oyuncu kartı var. Brimstone'un oyuncu kartı var. Bir adet de arkadaşlar ünvanımız var. Hani şimdi alınır mı alınmaz mı kısmını birazdan oyuna geçtiğimiz zaman söyleyeceğim arkadaşlar sizlere. Her zaman yapmış olduğumuz gibi. Ve şimdi ise hiç beklemeden Champions iki bin yirmi bir koleksiyonunu satın aldım gitti. Hayırlı uğurlu olsun. Yine gitti V P'ler, kaldı geriye bin V P'm. Ne alacağım bu V P'yle, o kadar hayallerim vardı. Hemen buradan koleksiyona geliyorum arkadaşlar. Yeni bıçağımızı, karambitimizi kullanıyorum. Hiç beklemeden yükseltiyorum. Hiç beklemeden. İkinci seviye açtık. Üçüncü seviye açtık. Oğlum bıçaklar normalde bir seviye açtığın zaman direkt yükselmiyor muydu? Kaplamamızı da kullandık arkadaşlar. Zula artı dokuz karambit. Tövbe tövbe. Vandal skinlerimize geldiğimiz zaman Champions Vandal'ımızı da hemen şuradan yükselttik. Bu arada arkadaşlar Champions, şampiyon hiç fark etmiyor. Yanlış söylemiş olabilirim belki, hiç kusura bakmayın, sizlerden rica ediyorum. Ve tekrardan ufacık bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Mutlaka iki adet bin iki yüz V P çekilişine katılmayı unutmayın. Daha yeni başladı. Taptaze çıtır çıtır. Efendim baş kısımda anlattım arkadaşlar. Hemen bunu da yükselttim. Son seviyesine kadar kaplamayı da kullanıyorum. Görmüş olduğunuz gibi şuradan hemen oyuncu kartlarımızı da kullanalım isterseniz. Bu arada arkadaşlar şu an siz olsanız hangi oyuncu kartını kullanırdınız? Bir de sizlere bir şey sormak istiyorum. Sizce yeni gelen koleksiyon alınır mı, alınmaz mı? Hani bu yeni gelen koleksiyon hakkında hem bıçağı olsun, vandal olsun vesaire vesaire görüşleriniz nelerdir? Mutlaka yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. En azından bu koleksiyonu almak isteyenlerin aklında ufacık bir soru işareti varsa yorumlara bakarak o soruları akıllarından kaldırabilirler derken ben buradan sizlere söz vermiş olduğum gibi Sage'in oyuncu kartını direkt kuşandım gitti. Evet, şimdi ise arkadaşlar oyun tarafına geçmeden önce yeni gelen koleksiyon hakkında sizlere görüşlerimi söylemek istiyorum. Alınır mı, alınmaz mı, kötü mü, iyi mi? Şimdi isterseniz Vandal skinizden bir başlayalım. Hani şunları söylemek istiyorum arkadaşlar. Vandal benim bayağı bir hoşuma gitti. Hem sade hem yükseltilebilir hem de fazlasıyla bir efekti var. Hani sizler eğer ki böyle bir sade Vandal skin'i seviyorsanız kesinlikle bu Vandal'ı kaçırmayın derim. E zaten biliyorsunuz ki arkadaşlar bir daha vitrinlere ve mağazaya gelmeyecek. Aynı Arjin koleksiyonu gibi. Ve benim bu Vandal'da en çok hoşuma gidenlerden bir tanesi arkadaşlar, biliyorsunuz Z koleksiyonunda olduğu gibi Y'ye bastığımız zaman arkadan mükemmel bir şarkı çıkıyor. Böyle insan gaza geliyor. Gelin karşıma lan diyor.
Değilse geliyor yani insanın bir anda. Bayağı bir hoş aslında. Onun haricinde Vandal'ın üstünde böyle arkadaşlar mükemmel efektler var böyle. Sarımsı bir efekt, böyle beyazımsı bir efekt zaten şu anda sizler de görebiliyorsunuz. Hani Vandal skin'i bence gayet güzel olmuş. Şimdi isterseniz Karambit'e bakalım bir de. Karambit'i elimize aldığımız zaman arkadaşlar çıkış efekti bayağı bir güzel. Sol tık attığımız zaman çıkan efektleri görebiliyorsunuz zaten. Ayrıca benim sağ tık birazcık böyle bir hoşuma gitmedi arkadaşlar. Tabii ki de bunlar benim kendi görüşlerim. Sağ tık birazcık böyle sol taraf yerine böyle yukarı doğru çıkabilirdi aslında. Aynı Prime Karambit'te olduğu gibi. Hani mesela sağ tık yapıyorum, böyle yanlamasına vuruyor, yukarı doğru vursa çok tatlı olurdu aslında. Zaten karambitin hızını biliyorsunuz arkadaşlar. Kelebeğin hızını da biliyorsunuz. Böyle insanı uçuracak gibi. Ufacık bir slow olsa, yavaşlatma olsaydı karambitte gayet tatlı olabilirdi aslında. Onun haricinde arkadaşlar alınır mı alınmaz mı kısmına gelecek olursak, eğer ki böyle koleksiyonu fulllemeyi seven bir insansanız kesinlikle bu koleksiyonu kaçırmayın derim. Özellikle arkadaşlar hele ki bir Vandal skin almayı planlıyorsanız kesinlikle Champions iki bin yirmi model Vandal'ı kaçırmayın, tertemiz sahibinden. Evet, benim söyleyeceklerim bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi isterseniz gameplay tarafına geçebiliriz. Evet, şimdi ise arkadaşlar bir diğer farklı bir arkadaşımızın hesabına girdim. Ona da bu koleksiyonu satın alacağım. Hemen şöyle mağazaya geliyorum. Hiç beklemeden koleksiyonu satın aldım. Gitti, hayırlı uğurlu olsun kendisine de. Hemen şuradan kartı kuşanalım. Şimdi ben kendi hesabıma Sage kartını kuşandım. Buna Phoenix kartını kuşanayım. Aynen öyle. Şuradan Vandal'ımı kuşandım. Kaplamayı kullandım. Ünvanımı da kuşandım. Maalesef ki arkadaşlar bu arkadaşımızın hesabında Radiant olmadığı için bu skinleri yükseltemiyoruz. Ve de arkadaşlar tekrardan bir hatırlatma yapmak istiyorum. Yeni başlayan iki adet bin iki yüz V P çekilişine kesinlikle katılmayı unutmayın. Ve de videonun başında sizlere bir söz vermiştim. Demiştim ki iki gün içerisinde bu videoya bin like gelirse aranızdan iki kişiye bu koleksiyonu hediye ediyorum. Bilginiz olsun. Bu arkadaşımıza bu koleksiyonu aldık. Şimdi isterseniz kendi hesabımıza geçerek şöyle güzel bir skinlerimizle bir oyun oynayalım. E buyurun efendim, geçelim. Evet, şimdi ise arkadaşlar oyun tarafına geçtik. Şimdiden herkese iyi seyirler diliyorum. Bakalım yeni aldığımız koleksiyonla şöyle şu arkadaşları bir ağlatalım mı?
Aa,
E buyurun efendim. A'ya mı geliyorlar?
A değil kardeşim, B'de Sage var.
Abi öyle bir tarikata denk geldim ki içeride işemeli sıçmalı ayım vardı.
Aa, hepsi siyah. Uçağa bak.
Okey.
Jet onu göstersene biraz.
neyi göster terbiyesiz.
Ucu çok küçük gözüküyor.
Neyi göstereyim kardeşim yani? <laughs> Ayıp olmaz burada. Bu arada arkadaşlar toplam üç yüz altmış saat ban yedim, bilginiz olsun.
Vandalını aldın mı?
O yüzden konuşamıyorum.
Oo!
Bu arada bu arkadaş bu videoyu izlerse kendisine ufak bir sürprizim olacak.
İnşallah.
Evet, şimdi ise o geliyor arkadaşlar. Geldim işte dostum, yüzün gülsün be, yaralarım ağır. Ama tabii ki de bugün bu yeni Vandal'la ace atmadan gitmiyorum. Müziği verdim arkadan.
Yukarı kaçtım lan. Ah be, kilimi çaldın lan.
Büyük ihtimal. Aynen. Heaven aldı. Ay!
İşte bu be.
Abi Spike Spike.
Çözemedik oğlum Spike'ı. Patladı. E, Ace atınca o gelen rahatlama kadar güzel bir şey yok ya. Bu arada Spike çözemezdim. Zamanım yoktu Arif abicim. O yüzden çözmedim. Hani yemin ediyorum şu an o kadar rahatladım ki anlatamam ya. Sabahtan beri çıkıyorum tek mermi, tek mermi, tek mermi ama intikamımı da aldım yani. Arka olarak da olsa hiç sıkıntı yok bizim için. Vallahi arkadaşlar tek bir şey söyleyeceğim. Hani bu vandalı kaçırmayın. Mükemmel bir vandal skin'i. Hele şu ses mükemmel ötesi bir şey. Mükemmelin ötesinde bir şey. Bir kişi öldürdüm. Var mı da? O da öldü. Hemen şu... O da öldü. Ah be, yine atamadık Ace'i. üç kill aldım, yine çaldılar. Neyse, ilham kaynağımızı alıyoruz. Tekrardan. Lan beni kör ettin lan. Hı, tek mermi atıyorum. Kardeşim büyük oyuncu ya. Birini vurdum kaçtım. Hı, A F K vurma challenge. Ne oluyor lan?
Yok karşıya çıkacak.
Nerede diğeri?
Diğeri buradaydı az önce. Şerifi var. Vandalı var. Helal.
Bu arada arkadaşlar daha demin kameram dondu. Kameram donduğu yere bakar mısın bir ya? Böyle kalmışım. <laughs> İki kill aldım. Yoksa yine bir ace mi?
Ace salıyorum.
Sal oğlum ace. Vurmayın lan, vurmayın lan.
He bu.
Ah be abi ya. Evet, bugün ne yaptık arkadaşlar? Oyuna yeni eklenen Champions iki bin yirmi bir model koleksiyonu sizlerle beraber inceledik ve kendimize koleksiyonu komple satın aldık. Umarım videoyu izlerken yüzünüzde ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Kocaman bir kalp.